Merhaba arkadaşlar, ben Oktay, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fortnite üç buzdan heykel sergisi arasında kalan yerde e, dans et görevi için karşınızdayım. Hemen üç buzdan heykelimiz burada, görmüş olduğunuz gibi bunun arasındaki karartıya gelerek dans ettiğiniz takdirde bu görevin ilk aşamasını tamamlamış olacaksınız. Ardından gelecek olan iki aşama, yani üç dinozor ve dört kaplıca arasında dans et görevinde yerlerini bu videoda görebileceksiniz. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak bana büyük bir destekte bulunabilirsiniz. Gerçekten çok mutlu olurum. Büyükçe destek vermiş olursunuz. Hemen burayı haritadan göstererek devam edelim. Donmuş doruğun hemen sol altına gelerek bu görevin ilk aşamasını yapabilirsiniz. Şöyle de biz de dans edelim. Evet, hemen sizlerle birlikte üç dinozorun arasına gidelim. Evet millet, Palmiye Park'ta dört dinozorun arasına doğru ilerliyoruz. Şöyle havadan göstermek istiyorum. Ee, pardon, üç dinozor. Şöyle göstermem gerekirse bakın burada bir, iki ve üç olmak üzere üç tane dinozorumuz var. Bu görevleri ben daha oyuna eklenmeden çektiğim için herhangi bir e, görev belirtisi yok ve oyun alanı modunda çekiyorum. Bunu da bilgisini vereyim. Bakın burada bir karartı var. Büyük ihtimal burayı sayacaktır. Ama şöyle ortasına geldiğimizde şöyle herhangi bir dans olur. Şöyle dinozorlarımızı tekrar gösterip haritadan göstereyim. Palmiye Park'ın hemen altında şu iki dağın ortasında kalan yer ve sizlerle birlikte dört kaplıcaya geçelim. Evet millet, dört kaplıcada görmüş olduğunuz gibi şu küçük e, göle benzeyen yerler oluyor. Bunların arasına gelip dans ettiğimizde de bu görevi tamamlamış olacağız. Hemen şöyle bir iniş yapalım. Bu arada bunların arasını büyük ihtimal şurada sayar. Genelde e, böyle bir yerde kabul ediyor. Buraya gelerek dans etmemiz isteniyor. Şöyle farklı bir dans yapalım. Evet, bu görevi de bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Dediğim gibi eğer video işinize yarayıp hoşunuza gittiyse mutlaka yorum ve like'larınızı bekliyorum. Bir başka Fortnite videosunda özellikle haftanın diğer zorlu görevleri kanalımda mevcut, ziyaret ederek onları da görebilirsiniz. Bir başka Fortnite videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.